<laughs> Bıçağı bir yedin kardeş.
Gemilerde talim var, vermeye diyerim var. O da gitti sefere, ne talihsiz başım var halim Recep'im, Recep'im, Recep'im.
Ya paylaşacağım diye nasıl sessizleşiyor. Sesini kısa kısa. Arkadaşlar bir yorumlarda bir Yunus abi söyleyin yani sesi çok iyi falan diye de.
Ha, tamam. Yandayım ben, şeydeyim. Tam alandayım.
Hemen mi açayım?
Aç aç aç.
Requesting recon flyover.
altı bin dolar borçlusun bana Yunus abi.
Bir şu çatının üstünde.
Aşağı atla abi, aşağı atla. Yunus abi. <laughs> Ne güzel duruyor Yunus abi. Bu hala yaralı yaralı yüzüyor ya.
Enemies dropping into the A O.
Oo, silahlarım var Yunus abi. Benim tabancam var sadece. Onu da alıyor ya. Onu da alıyor. Silahım yok diyorum. Onu da alıyor. Onu kaldıramaz.
Need mid-cal rounds.
Neden çıktı?
Mark the remaining operators from that squad. Hunt them down.
Vurdum adam.
Çok adam var bir tane, çok adam var.
Good kill. Marking the rest of that squad on your tac map. Get hunting. Good kill.
Biri bana kötü oynuyor falan diyordu ya.
Marking the rest of that squad on your tac map. Go get hunting.
Oo.
Selamünaleyküm Bilal abi.
Oo, aleykümselam Yunus abi. Bu konuşma şekli çok moda oldu gibi.
<laughs> Herkes yavaş yavaş öğreniyor. Annem de öğrendi.
Telif, telif hakkı alırım ya artık bunu kullananlardan.
Ne kadar?
yüz K. <laughs> Direkt oyundaki paramı.
<laughs> Niyeyse ne hikmetse elimde kalan para da bu olur ha.
Hmm, artık tesadüflere inanmak lazım Yunus abi.
Aldım. Eyvallah benim.
Oğlum.
Kaç adam var?
Head to the safe zone.
Vallahi klavye gitti, ona rağmen vurdum adamı.
Lan benim şey nasıl gitti lan? İkisini de mi aldın benim?
He.
İkisini de mi aldın?
Birini vurdum ben, öbürünü görmedim abi.
Stay sharp.
Yerimiz çok iyi paşam şu anda. Birincilik net.
Geliyor.
Stun grenade out! Take cover! I'm hit!
Birini aldım. Yerde bitirdim. Sen beni, beni bırak, sen beni bırak. Çık çık oradan çık. Ben kalayım kalayım. Tek kişi kaldı galiba.
Hı hı.
Enemies are dropping into the area. Watch the skies.
Nerede?
Yukarıda. Bir yerden sıkıyor da piç nereden sıkıyor?
Finish your mission. Take them down.
Sniper'ı bırakacağım da silah yok ya.
Ben bıraktım valla. Paşam dur şuna bakayım şuradan. Adam tam çatının üstünde. Orospu çocuğu tam yerine gitmiş ya. Çatının üstünde.
Çadır derken nerede abi?
Çatı, şu çatının üstünde. Az kaldı canı. Süper! İşte bu!
Süper.
Birinci elden.
İlk elden galibiyet ya.
Birincilik. Baya güzel eldi ama. Harbi sağlamdı ha.
Vallahi süper bak.
Altıya bir. Süper.
Bir kişi mi vurmuşum?
Ha. Ama son kişi aldım. En önemlisini aldım.
Yani.
Normalde iki kişi almış, almış olması olman lazım.
Birini daha vurdum aynen. Ya oyunun bir dengesizliği var ben.
Ee, merdiven, merdivende birini vurdun.
Hı.
Çık gel, çık gel. Yap.
You're the last one standing, soldier. Survive until your squad can redeploy the rest of them.
İki tane ekip cephede şimdi orada adam. Daha silah peşinde.
Öldürdüm ya abi, ne yapayım da.
Koy.
<laughs> Bıçağı bir yedin kardeş.
Dropping into the area.
Ha, bıçağı güzel yedin.
Watch the skies.
Hey ya Rabbi ya Resulallah Allah'ım sabır ver. Ben başam.
Gas is moving.
İçeride.
La bir tane.
Al al canı. Gitti bir tane kaçtı gitti. Kaçtı gitti lan. Tek adam tek başına içeride. Helal olsun mermi.
Abi kapıya kapıya bir şey kurmuş abi, gelemedim ki.
Abi ben girdim içeri yine de yine de. Adam canını komple çıkarmıştım he.
Temiz çal.
Aman aman aman.
Bir tane aldık. İlla orada duracak seninki.
Ben inemiyorum ki.
İne, adı, inemiyor musun?
Ha.
<laughs>
Don't worry, I...
Of dikkat dikkat eğil eğil eğil.
All right, mate, let's get you right.
Adam tam buraya bakıyor paşam, dikkat et.
Piç.
Sen arada sırada böyle girip çıkama şey yapsana, bahanesi yapsana. Adam bir şey yapsana. Şuradan adama indireceğim ben buradan. Gitti gitti.
Hadi haberin olsun abi.
Bileyim bileyim.
They tagged me.
Abi arkanda.
I could use some medical.
Süpersin be abi. Ben kaldırdım kendimi.
Got myself right, let's go. Stun grenade out.
Of pompalı sıktı piç. Sadece biraz sık adam geliyor. Aa süpersin.
Enemy soldier incoming.
Paşam indirecekti yoksa.
Eyvallah.
Adam paşam dikkat et bu tarafa. Adam var.
Mesela şunu atayım mı?
Arma olsun mu?
Burada lazım bence.
Armor here.
Evet. Süpersin benim.
Eyvallah abi. Yok. İşte.
Better luck. Requesting mortar strike.
Abi canım, abi canım. Atladı suya piç.
Almost up. Finish the mission.
Oy. <laughs>
Kim kim süper kim pro boyunun çatıdayken iyi iş oldu çatıda he.
Vallahi orada iyi, iyi çarptı.
Tam da diyecektim sana vallahi tam diyecektim çatıya atla diyecektim.
Bıçakla attın, inanılmazdı.
Son gördün mü sonuncuyu? Bombandan öldü.
Aynen bombadan <laughs> Orada flash attım, kor oldu, sonra sıkmaya başladım.
<laughs> Adam bıçağı bitirdim ben orada.
Biz de boş değiliz yani, anlatabiliyor muyum?
Aynen.
Ama onları öğreteceğim Yunus abi.
Aynen.
Birazcık zaman varsa bana.
Arkadan, arkadan da adamı iyi bitirdim sonradan ha. Müzik parça.
Kendimi geliştiremiyorum diyor abi.
Bir de söylüyor çingene alsın abi. Valla çingenelikte var ya kitap yazarsın Bilal ha. Vallahi yazarsın ha.
Var mı başka hangi ıı, ha, burada da var abi. Yunus abi.
Adamlar solda.
Nasıl oldu? Değil.
Ben kutu açın da arkadan aç kendi şey yapacağız saldıracak.
Tam ping yaptım. Vallahi çingene seni. Vallahi kitap yazarsın bak. Vallahi dedim ha.
Yakışıyor mu sana Yunus abi? Sanki gören de her kutuyu alıyorum sana.
Adam var, dikkat dikkat bak.
Bende.
Gitti adamlar.
Gittiler mi? O yüzden bendeymiş.
The foxy shot.
Değilmiş. İkisini de çok pis yaraladım. Kontrol.
Sıkıntı orada benim.
Vay yavrum.
Loadout drop headed your way.
Kendi silahımı alır kimseye minnet eylemem. Eyler miyim ki?
<laughs>
Eylerdim. Silahım yoksa seninkileri çalabilir miyim? <laughs> Ama snipersız yaşanmıyor.
Burada benim küçük silah var. Ben başka silah aldım yerden. Baya güzel ha.
Seninki abi, ha seninki senin silah zaten elimdeki.
<laughs> Adam kutu atıp benim kutu silahını aldı yine.
<laughs>
Ve yavrum ya.
Eee Yunus abi biz de boş değiliz. Boş muyuz ki acaba?
<laughs> Acaba. <laughs>
Acaba mı acaba?
Eğil eğil.
Niye? Sebebi neydi ki?
Ha? Şüphe. Of.
<laughs>
Milisaniyede. Vallahi milisaniyede.
Yunus abi.
Throwing a stun grenade.
La abi.
Gel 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 gel.
Get right so we can celebrate later.
Devir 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 devir.
Kendi şeyimle öldüm ben öyle.
Kimlerle oynuyoruz şu an ya? Kimlerle ya? Oğlum Yunus abi silahları da kaçırmıyor.
Aldım birini indirdim.
Al sana.
Bak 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 bak. Bak bak. Hemen bak.
I'm hit.
Adama başka başka kim saldırdı?
Target area marked.
Bay bay.
You're cleared hot.
İki saattir madem böyle bir şey var da niye iki saattir?
Doğru zamanı bekledim.
Ulan ben çingene Bilal.
Doğru zamanı bekledim. <laughs>